Arkadaşlar, şimdi bu transistörlerimizin sağlam olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şimdi bağlantımızı yaptık. Önce şu transistörümüzü ölçüyoruz. Transistörümüzü açıyoruz. 0.13, 0.14. Sonra bakıyoruz çalışıyor mu çalışmıyor mu. Açıyoruz. Bu transistörümüz çalışıyor arkadaşlar ama tam kapasite çalışmıyor. Bunun normalde 5 falan çıkması da gerekiyor. 2.79 çıkıyor. Yani yarı yarıya bozuk neredeyse. Şimdi şu transistörümüzü açıyoruz. 0.9. Sonra bakıyoruz. Bu transistörümüz tamamen bozuk yani herhangi bir değer okumuyor çünkü. Ondan dolayı bu transistörümüz değişecek. Bunu değiştirirken şu yanındaki transistörü de değiştirmek. Bunlar MOSFET transistör diye geçer. Yani tanesini 5 liraya alabilirsiniz. Yani 10 liralık bir tamiratımız var burada. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Sonra tekrardan bağlantıları aynı şekilde yapabilirsiniz.